Firması bağımsız denetim firmasını değiştirmeyecek, yalnız ortağını, raporu imzalayanı değiştirecek. Yine bağımsız denetimi yapan kuruluşlar vergi danışmanlığı yapabilecek ama muhasebesini yapamayacak. Yani ben hem bir firmanın muhasebesini Nevzat Pamukçu olarak hem de e, bağımsız denetimi yapamayacağım. İkisi dolayısıyla bir kısmı muhasebeyi tutacak, finansal tablo tutacak, ikinci kısım denetim dediğimizde bağımsız denetimi yapacak. Yine bağımsız denetçiye ben neleri biraz edeceğim. Bağımsız denetçiyle anlaştığınız zaman bağımsız denetçi size gelmeyecek, siz bağımsız denetçiye gideceksiniz. Öncelikle firmanın kendi durumlarıyla tüm yazışmalar dahil bağımsız denetim kuruluşuna tam eksiksiz olaraktan vereceğinizi beyan ve taahhüt altına alınan bir taahhütname imzalayacaksınız. Ben bağımsız denetime tüm evraklarımı vereceğim, hiçbir şeyi gizlemeyeceğim, saklamayacağım diyerekten bir yönetim kurulu olaraktan bağımsız denetim kuruluna böyle bir taahhütname. Ve dolayısıyla bağımsız denetçiye her istediğini yerine getirmek durumunda kalacaksınız. Ve dolayısıyla da bağımsız denetçi nelere bakacak? Az önce söyledim. Fiziki envanter sayımlarına katılacak. Zaten katılmazsa olmaz. Cari hesaplarla ilgili mutabakatları da yapacak. Sizin vermiş olduğunuz mutabakatların doğru olup olmadığına bakacak. Yine şirketin avukatına yazacak. Yine şirketin e, dava konusu olan dosyasının durumu nedir? Alma şansı var mıdır? Ve dolayısıyla alma şansı yoksa buna karşılık ayırmış mıdır? Ve dolayısıyla bir kazanma davası var mıdır? Ve bütün bunları da dipnotlara uygun olaraktan raporlamış mıdır? Hı. Denetçi raporunu hazırladıktan sonrasında yönetim kuruluna raporu sunar. Az önce söyledim, baştan da söyledim. Mali tablonun hazırlanmasından ve sunulmasından yönetim kurulu sorumludur. Ve dolayısıyla bağımsız denetçi yazacağı raporu, yazacağı raporu yönetim kuruluna sunar. Ben bağımsız denetçi olaraktan size böylesi bir mali tablo raporu çıkartıyorum veya görüşünü yolluyorum, onaylıyorum. Üç tane görüş var, biraz sonra sunayım. Yönetim kurulu bağımsız denetçinin raporunu okeylemek durumundadır veya reddetmek durumundadır. Reddetse dahi, reddetse dahi evet, bağımsız denetçinin vermiş olduğu raporu genel kurula sunmak zorundadır.
Bağımsız denetçi denetim sonrasında üç tane görüş beyan edecek. Olumlu görüş. Evet, bu yani denetimi yapmış olduğum firma uluslararası finansal raporlama standartlarına göre mali tablolarını düzenlemiş ve ben de bu denetimi uluslararası denetim standartlarına göre yaptım. Olumlu görüş verecek. İkincisi ise sınırlandırılmış olumlu görüş. Yani ikisinin ortası gibi. Ben şu şu konuları olumlu, şu konuda olumsuz buldum. Bunların düzeltilmesini mali tablolarını isteyebilecek denetçi. Üçüncüsü ise olumsuz görüş. Ve olumsuz görüş verdiği zaman ise yönetim kurulu dört gün içinde istifa etmek durumunda. Denetçi, bağımsız denetçi o firma ile ilgili olumsuz görüş verdiği zaman yönetim kurulu dört gün içinde toplantıya davet edecek. İstifa edecek. Yeniden yönetim kurulu genel kurulu. Bağımsız denetime olumsuz görüş vermiş olduğu yönetim kurulu tekrardan seçilebilecek. Örneğin ben yönetim kurulu üyesiyim. Benim şirketim hakkında olumsuz görüş verdi. Ben şirketimi yönetim kurulundan genel kurulu yaptırıyorum. Ama genel kurulda tekrardan seçiliyorum. Ve dolayısıyla olumsuz görüşe muhatap olan yönetim kurulu tekrardan genel kurulda aynı kişi tekrardan olabilecek. Denetçi bütün her şeyi teslim ettiğinize göre, bütün sırlarınızı verdiğinize göre de denetçi sır saklamak zorunda. Eğer ki siz denetleten firma olaraktan denetçinin sır saklamadığını tespit ederseniz denetçi adli idari para cezasına katlanmak zorundadır. Yine denetçi ile firma sahibi arasında bir görüş ayrılığı olursa yine bunu Asliye Ticaret Mahkemesi'ne götürmek isteyebilir. Bunu denetçi de götürebilir, firma sahibi de götürebilir. Yani denetçi ile firma arasında herhangi bir uyuşmazlık sorunu olduğu zaman taraflar bunu Asliye Ticaret Mahkemesi'ne götürerek sorununu çözebilirler. Yine işlem denetimi yeni gelen bir konu. Eğer ki şirketler birleşiyorsa, bölünüyorsa, tür değiştiriyorsa, sermaye arttırıyorsa, sermaye azaltıyorsa bundan sonrasında bir işlem denetçisine tabi olmak zorunda. Bütün bunları bir kişi marifetiyle yaptırmak zorunda. Yine Bazı arkadaşlarım belki hatırlayabilirler. Sermaye artırımda eskiden mahkeme marifetiyle, bilirkişi marifetiyle öz kaynakların tespiti yapılıyordu. Sermaye, geçmiş sermaye ödenip ödenmediği tespiti. Sonrasında bu işlemi, raporlama işlemini biz serbest muhasebeci mali müşavirlere verdiler böyle bir raporun düzenlemesini yapmaya. Ama bu rapor bundan sonrasında bir yeminli, bir S M M'ye tabi olan işlem denetçisine vermek durumunda. Yani siz bir şirket kururken, sermaye artırırken, azaltırken, şirketi büyürken, tür değiştirirken işlem denetçisine tabi olmak durumundasınız. İşlem denetçisini kim yapacak? Yine yönetim kurulu veya genel kurulu kendi işlem denetçisini ne seçebilecek. Yine özel denetim ise bir herhangi bir mesleki bilgi gerekmiyor. Eğer ki teknik bir konu ise, bir makineyle ilgili bir problem varsa, bir serbest muhasebeci mali müşavir veya yeminli mali müşavirin makinenin çalışmasından, eksik çalışmasından, bozuk çalışmasından, makinenin hatasından kaynaklanan bir kusuru varsa, hele işte bu kusuruyla ilgili olaraktan da özel denetim yetkisi alabilecek ve dolayısıyla bu bir noktada işte ben ne bileyim, projeksiyon aletinden anlamam. Yani kullanırım ama anlamam. Hele ve dolayısıyla projeksiyon aletiyle ilgili bir sorun çıktığı zaman projeksiyon aletiyle ilgili olan bilirkişi özel denetim yetkisine sahip olabilecek. Ama bu kişi bir serbest muhasebeci mali müşavir veya bir yeminli mali müşavir olma zorunlu, çünkü onun konusunda değil. Yine bilgi toplama elektronik ortamda bütün her şeyi yapıyoruz. Sermaye şirketlerinin bir web sitesinin açılmasını veya sitesi açma zorunluluğu getirilmiş. Bütün bu web sitesinde neler olacağını az önce ismini verdim. Halka açık anonim şirketlerle ilgili web sitesini inceleyebilirsiniz. Size kolaylık olması açısından, örnek olması açısından söylüyorum. Web sitesindeki şu andaki isimler belli. Bu bir yedi iki bin on üç tarihine itibaren gelecek, yani yasanın yürürlüğe girdiğinden bir yıl sonrasında gelecek. Burada neler yayınlanacak? Size hiçbir zaman için üretmiş olduğunuz malla ilgili üretim maliyetleriyle ilgili reçeteyi sizden istemeyecek. Sizden hiçbir zaman için yüz yirmi veya üç yüz müşterilerinizin veya satıcıların ismini sizden istemeyecek. Ve dolayısıyla web sitesinde sizlerin finansal mali tablolarını isteyecek. Ve dolayısıyla bağımsız denetimden giderse geçtiğinizde bağımsız denetleme kuruluşunun raporunu yayınlanacaksınız. İşlem denetçisinin adını yapacaksınız. Ve dolayısıyla da bütün her şey gerçeğe uygun değer ilkesinden hareket edilecektir.
Bütün bunları finansal tabloları beş yıl gibi bir sürede web sitesinin içinde kalma zorunluluğu vardır. Eğer ki yönlendirmeyle, yani bir bağlantıyla bu işi yapıyorsanız bundaki süre yine on yıl olaraktan kalacaktır. Bütün bu işlemler değişikliğinde genel kurul yaptığı zaman genel kurul toplantı tutanağına, denetçi raporunun, yönetim kurulu faaliyet raporunun da yine e, internet sitesinin içinde ayrılır. Bununla ilgili olarak uymayanlar yine beş yüz altmış ikinci maddede kollama yapmış. Eğer ki diyor ki internet sitesi açmayanlar veya internet sitesini açıp da çıkacak olan tebliğe, yönetmeliğe uymayanlar yüzde üç yüz bin arasında adli para cezasına kesilir demektedir yasa. Bu yasanın yürürlük tarihi bir yedi, yani yasanın yürürlüğe girdikten sonra bir yıl içinde girecektir. Yine genel kurullar ve yönetim kurulu kararları da elektronik ortamda yapılabilecek. Yine az önceki örneğini vermiş olduğum işte beş tane yönetim kurulu var, iki kişiyle karar alabileceksiniz. Yönetim kurulunun tamamının okey vermesi ve yazılı okey vermesi durumda fiili olaraktan toplantı yapmadan toplantı kararına uyan şekilde kararları alıp ayrı kararlar halinde yönetim kurulu toplantılarını yapabilecek ve dolayısıyla bu sistemde katılımcılık sağlanacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki toplantıların veya genel kurulların elektronik ortamda yapılabilmesi için şirketin internet sitesinin oturması zorunludur. Ortakların bunu istemesi zorunludur. Ve bütün bunlarla ilgili elektronik imza alma aşamalarında geçmek durumundayız. Yani ben bir limited veya anonim şirket olaraktan genel kurullarımı veya yönetim kurulu toplantılarımı elektronik ortamda yapacaksam bu imzanın veya bu elektronik postanın bana ait olduğunu kısaltılmışı K E P ama açılmasını bilmiyorum ve elektronik imzanın size ait olduğunu doğrulayan sistemle bununla ilgili tescillerin, ilanların, başvuruların ve okeylerin alınmış olması şarttır. Yine sizlere böyle, pardon, onu çekmemiz. Geçmem, tabloya gel. Sizler için böyle bir tablo hazırladım. Toparlayıcı olması açısından. Bir bağımsız denetim, anonim şirket, limited şirket ve ticari işletme, ferdi firma. Eğer ki ben anonim veya limited şirketsem, ortak sayına bakılmaksızın bağımsız denetime tabiyim. Eğer ki denetleme kurulunun, yani yeni oluşan kurulun çok küçük rakamlarının bağımsız denetime tabi tutmayacağım derse şayet, ki böyle bir yönerge yok, sadece böyle bir yetkisi var.
Yani ben benim firmam küçük, ben de bağımsız denetim yapmayacağım diye bir algı veya yanlışlığa düşmeyin. Bu sadece kurulun yetkisinde olan bir şeydir, yasalı değildir. Kurul bunu ister kullanır veya ister kullanmaz. Ya, kurulun yetkisine şu an için kimse sahip değil. Ve ferdi firmayım, Nevzat Pamukçuyum. Evet, bağımsız denetime tabi değilim. Ama ben çizgi bağımsız denetim ve S M M limite şirketi olaraktan da bağımsız denetime tabiyim. Evet. İşlem denetimi. Eğer ki sermaye arttırma işlemleri limited ve anonim şirketlerde olduğuna göre, şirket kuruluş işlemleri limited ve anonimlerde olduğuna göre, yine bölünme işlemleri, tür değiştirme işlemleri limited ve anonimlerde olduğuna göre yine ben özel denetime tabiyim, özel denetçi tutmak zorundayım. Diyeceksiniz ki hemen aklınıza gelecektir. Kolektif şirketler bunun neresinde? Kolektif şirketler ticari işletme kısmında bu işin arkadaşlar. Kolektif şirketler bu işin ticari işletme kısmında. Halka açılma. Gelelim halka açılmada anonim şirketler kayıtlı sermaye sistemini seçebilirler. Ve bu noktada KOBİ'lerin halka açılma imkanını vermektedir. Limited şirketlerde kayıtlı sermaye sistemi yok ve dolayısıyla halka açılma diye bir şey söz konusu değil. Ticari işletmelerde de böyle bir şey söz konusu değil. Web sitesinin açılma zorunluluğu sadece ve sadece sermaye şirketlerine ait, yani anonim ve limited şirketlerde, yine ticari işletmeler ve kolektif şirketler yine bundan kapsam dışında. Ana sözleşmede borç yükümlülüğü, borç, şirketin borcu ile ilgili olaraktan ana sözleşmeye anonim şirketlerde böyle bir madde koyma şansı yok. Eğer ki diyor ki şirketin paraya ihtiyacı varsa, sermaye gereksinimi varsa o zaman halka açıp hisse senedi çıkartıyor. Yine limited şirketlerde halka açılma imkanı vermediğinden dolayı şirket borca batık duruma düşmemesi için yan edin. Nedir? Ortadan borçlanmayı imkanı verir. Nasıl yapacak bütün bu işlemleri? Ama ana sözleşmesinde değişiklik yaparak yapacak. Ortağın kamu borçları. Belki şu ana kadar hiç vergiyi farkındaysanız konuşmadık arkadaşlar. Ama ben de biliyorum ki vergi sizin vazgeçilmeniz. Evet. Ve dolayısıyla da bu işin gülü olsun diyerekten ortakların kamu borçlarını söylüyorum. Anonim şirketlerde yönetim kurulunun haricindekilerde ortaklar hiçbir şekilde kamu borçlarından sorumlu değil. Limited şirketlerde yasada herhangi bir değişiklik olmazsa şayet ki yasanın Türk Ticaret Kanunu yürürlüğe girdikten sonrasında